Merhaba Teknotacı takipçileri, bugün işinize yarayabilecek en iyi 20 web sitesini sizlere tanıtacağız. Sizler için çok güzel web sitelerini topladık. Tam tamına 20 tane web sitesi var ve emin olun çoğu çok işinize yarayacak. İyi ki bu videoyu izledim de bu web sitesini tanıdım diyeceksiniz. Lafı da çok uzatmak istemiyorum açıkçası. Gelin şu web sitelerini bir yakından tanıyalım. Evet arkadaşlar, ilk web sitemize girdik. İlk işinize yarayabilecek web sitesi Firefox'un Monitor adlı web sitesi arkadaşlar. Bu web sitesi ne işe yarıyor diyenleriniz olacak. Örnek verelim. Daha önce bir veri ihlali olduysa veya sizin e-posta hesabınız da bu veri ihlalinde çalındıysa bu e-posta ile birlikte hangi tür bilgileriniz çalındı, bunu bu web sitesi sizlere açık açık söylüyor. Gelin deneyelim isterseniz birlikte. Benim çok eski bir mail adresim var. Yaklaşık olarak 9-10 yıllık bir mail adresim. Bir onu deneyelim bakalım. Daha önce veri ihlaline uğradı mı? Uğradıysa ne tür bilgilerim çalındı? Bir buna göz atalım. Evet, giriyoruz. Şu an mail adresimi bir yazayım. Tamam. Şimdi şurada ihlalleri kontrol et diye bir buton var. Ona basıyoruz. Arkadaşlar zaten girer girmez gördüğünüz gibi bu e-posta bilinen 3 veri ihlalinde yer alıyor diyor. Ve en son olarak 19 Temmuz 2020'de Wattpad'de bir veri ihlali olmuş ve bununla birlikte benim mail adresim de çalınmış. Peki mail adresim ile birlikte ne tür bilgilerim çalınmış? Bunun detaylarını öğrenmek için de tıklayalım. Okuduğumuzda arkadaşlar 29 Haziran 2020 tarihinde Wattpad bir veri ihlaline uğradı. İhlal keşfedildikten ve doğruladıktan sonra 19 Temmuz 2020 tarihinde veri tabanımıza eklendi. Yani Firefox'un Monitor adlı veri tabanına eklenmiş. Ele geçirilen veriler var gördüğünüz gibi burada parolalar, IP adresleri, e-posta adresleri, doğum tarihleri, biyografi, cinsiyet, coğrafi konum, isim, soy, o hepsini almışlar maşallah. Yani özel hayat diye bir şey kalmamış. Yani bu yüzden bir platforma üye olurken dikkat etmeli. Mail adresimizi veya bilgilerimizi her sistemde paylaşmamalıyız. Bu web sitemiz böyle arkadaşlar. Gayet işe yarar, mantıklı bir web sitesi. Bir sonraki web sitesine geçelim. Arkadaşlar bir sonraki işinize yarayabilecek web sitesi 10 Minute Mail sitesi. Arkadaşlar bu web sitesi de şu mantıkla çalışıyor. Size sahte bir mail adresi veriyor ve bu mail adresi 10 dakika içerisinde otomatik siliniyor. Örnek vereyim, bir web sitesine, bir oyuna, bir mobil uygulamaya falan kayıt yapacaksınız. Fakat işiniz bir defalığına, çok girmeyecekseniz kendi kişisel mail adresinizin vermenize hiç gerek yok. Buradan sahte mail adresleri oluşturarak çok rahat bir şekilde platforma, uygulamaya, oyuna kayıt yapabilirsiniz. Olayın mantığı tam olarak böyle. Evet, geldik işinize yarayabilecek bir başka web sitesine, Alternative 2 adlı web sitesi arkadaşlar. Arkadaşlar bu web sitesi de adından da anlaşılacağı gibi uygulamaların, oyunların, sitelerin falan filan bunların alternatiflerini size sunuyor. Örnek vereyim. Şuraya Instagram yazıyorum. Gördüğünüz gibi Instagram çıktı. Tıklıyorum. Mesela Instagram'ın alternatifleri neler? Pixel Fit var mesela. Flickr var. 500 Pix var. Snapchat var. Instagram'ın alternatiflerini bize sundu. Daha sonra örnek vereyim. Aklıma ne geldi? Adobe Premiere Pro diyelim. Aynen şurada. Adobe Premiere Pro'nun alternatif uygulamaları neler? Bakalım. Kdenlive, DaVinci Resolve ve İngilizce müthiş bu arada. Shotcut, Magix Vegas Pro gibi gibi uygulamadır, oyundur, web sitesidir. Bunların alternatiflerini çok kolay bir şekilde bu web sitesinde bulabilirsiniz. Geldik Virüs Total web sitesine. Bu web sitesini kesinlikle kullanmanızı öneririm. Burada online olarak dosyalarınızı taratıp virüslü olup olmadığını görebilirsiniz. Daha sonra URL kısmından web sitelerini girip web sitelerinde herhangi bir veri ihlali var mı veya web sitesinde herhangi bir kötü yazılım var mı, bunları da kolay bir şekilde Virüs Total adlı web sitede öğrenebilirsiniz. Kesinlikle işinize yarayabileceğini düşünüyorum. Bunu bir yere not almanızı tavsiye ederim. Photopea web sitesine geldik. Arkadaşlar bunun mantığı da çok basit aslında. Photoshop'un web sitesi diyebiliriz. Photoshop'un web sitesi olarak dizayn edilmiş bu. Örnek verelim, acil bir fotoğraf düzenleyeceksiniz. İşiniz çıktı. Fakat bilgisayarda Adobe Photoshop yok. Ne yapacaksınız? Photopea'nin web sitesine gireceksiniz. Zaten Photoshop'ta olan tüm özellikler bu web sitesinde de var. Gayet kullanışlı bizce. Airsoft Murmur diye bir web sitesi var. Bu web sitesinde de değişik sesler çıkararak rahatlayabilirsiniz. Ne bileyim, relax olabilirsiniz gibi gibi şeyler yapabilirsiniz açıkçası. İşinize yarayabilir mi? Bence yarar yani. Neden olmasın? İsterseniz bir deneyelim. Mesela açtık. Bakın gök gürültüsü hepsi karışmış. Buraya mix ses var. Karıştırma var. Random mix, rastgele karıştır diyoruz. Karıştırdı mesela. Mesela şurada ateş sesini bir tık arttırabiliriz. Arttı. Bu ateşle beraber kuşların da cıvıldamasını istiyoruz. Aç kuşlar abi. Kuşlar gelmedi. Yükleniyor herhalde. İnternet biraz zayıf ya, kusura bakmayın. Airsoft Murmur web sitesi de bu şekilde arkadaşlar. Belki bir gün işinize yarar. Neden olmasın? Kesinlikle bu web sitesi işinize yarayacak. Web sitesinin ismi t.me, iki tane ilan. Bu web sitesi nedir arkadaşlar? Örnek vereyim, diziler olur, filmler olur. Bunu giriyorsunuz. Veya dizinin kaç sezon olduğunu da giriyorsunuz. Köşede kare işareti var. Oraya da girdikten sonra bir dizi bitirmeniz için size kaç saat süreceğini detaylı bir şekilde sunuyor. Örnek vereyim. Şuraya Dark filmini yazalım. Netflix'teki Dark'ı.
Tıklıyoruz. Dark 3 sezon, 3 sezon, tamam, biz 3 sezon diyoruz. Bakıyoruz. Dark'ın 3 sezonunu bitirmek için yaklaşık olarak 22 saat 58 dakikada bitirebilirmişsiniz bu filmi. Ya bu filmle beraber başkalarını da ekleyebilirsiniz. Beraber hepsini hesaplayabilirsiniz. Mesela Breaking Bad diyelim. 5 sezon dedik. Bunu da eklesin. Breaking Bad artı Dark'ı beraber izleseniz hiç mola vermeden 2 gün 21 saat 28 dakika sürüyormuş. Gayet mantıklı, işinize yarayabilecek bir web sitesi. Geldik Remove BG sitesine arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı gibi fotoğraflarınızın arka planını çok basit ve hızlı bir şekilde sizlere temizleyip sunuyor. Bir deneyelim isterseniz, bir tane fotoğraf seçelim. Şuradan müsaadenizle ben bir fotoğraf çekeceğim. Şurada Bill Gates amcamız var. Bunu seçmeyi düşündüm. Bak gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde arka planı yok etti. Dilerseniz tabi şuradan edit kısmına da basarak şöyle arka planı çok basit bir şekilde değiştirebilirsiniz. Veya PNG olarak indirip istediğiniz arka planı da gerekli fotoğraf düzenleme uygulamalarında yapabilirsiniz. Oldukça kaliteli yapıyor. Bakın arkadaşlar, hiçbir kusur yok. Ya bence bu siteyi de not alın. Evet, geldik dictation.io adlı web sitesine. Arkadaşlar bunun mantığı çok basit. Bu web sitesi çok kaliteli bir şekilde, bakın altını çiziyorum, çok kaliteli bir şekilde sesinizi metne döküyor. Hiçbir kusur yok. Müthiş, muazzam. Bunu gerçekten not alın. Ödevlerde, mödevlerde, işte, güçte çok işinize yarar bence. Tabii şurada başlatabilirsem izin vermem gerekiyor herhalde. Site ayarları diyeyim. Mikrofona izin verdik de çalışmadı ya. Ses kontrol 1 2 3 ses. Türkçe dedik. Sayfayı yenileyim. Ses kontrol 1 2 3. Arkadaşlar bu Opera'da sıkıntı var. Yoksa çalışıyor. Ben müsaadenizle Chrome'u açayım. Tamam, Chrome'a geldik. Boşluğu bırakayım. Sesi açayım. Merhaba arkadaşlar. Teknotacı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bak muazzam. Tek bir hata yok. Geldik AutoDraw web sitesine. Bu web sitesi ne işe yarıyor? Arkadaşlar çizimlerinizi otomatik bir şekilde yapay zeka algılıyor. Çiziminiz en çok neye benziyorsa onu otomatik bir şekilde, hızlı bir şekilde çiziyor. Nasıl mı? Mesela ne çizmek istiyorum ben? Şöyle mesela iki tane top yaptım. Kardan adam çizecektim demiştim size. Şöyle yaptım. Şöyle. Bakalım çıktım. Evet. Bakın ilk öneriler kısmında kardan adamı yaptı. Tıkladım. Kardan adamı çok güzel bir şekilde çizdim. Kalem çizmek istiyorum. Şöyle kalemi çizdim. Bakın kalem burada. Dondurma mı? Kalem arkadaşım. Kalemi anlamadı. Kılıç aldı. Neyse, güzel bir web sitesi. İşinize belki yarayabilir ilerleyen zamanlarda.
Screenshot Guru adlı web siteye geldik. Arkadaşlar bu web sitesi de bir web sitesinin ekran görüntüsünü kaliteli bir şekilde çekiyor. Teknotacı'yı bir deneyelim mi? Deneyelim. Ben robot değilim dedik. Enter'a basalım. Bekliyoruz. Evet, bakın gördüğünüz gibi ekran görüntüsünü kaliteli bir şekilde çekti. Dilerseniz indirebilirsiniz. Gayet kaliteli ve kullanışlı bir web sitesi. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum ama Zamzar sitesini kullanın arkadaşlar. Çok net söylüyorum. Zamzar ne işe yarıyor peki? Bir dosyayı yüklediniz. Dosyanın ne olduğunu otomatik kendi algılıyor ve hangi türe dönüştüreceğinizi sizlere gösteriyor. Nasıl mı? Dur, ben böyle anlatamadım. Örneklerle gösterirsem daha iyi anlarsınız. Şurada mesela PNG bir fotoğraf yükledik. Bakın hemen burada convert. Neye dönüştürmek istiyorsunuz? Mesela JPEG'e dönüştürmek istiyorum diyorum. Dönüştür diyor hemen. Örnek vereyim. Bir MP3 seçseydik. Seçtik arkadaşlar. Convert to diyoruz. Bakın formatları otomatik algılayıp bize sunuyor. Mesela farklı farklı web sitelere şey yazmanıza gerek yok. PNG'den JPEG'e çevirmek falan filan. MP4'ten MP3'e falan. Bunu hepsini zaten Zamzar web sitesi sağlıyor size. Kesinlikle tavsiye ederim. Duolingo'yu bir yerde duymuşsunuzdur ama duymayanlar da kesin vardır. Duolingo web sitesi çok güzel İngilizce, yabancı dil öğreten bir web sitesi. Sadece İngilizce yok. Yabancı dillerin birçoğu var. Buradan ücretsiz bir şekilde İngilizce olur, Almanca olur, çeşitli dilleri öğrenebilirsiniz. İster web sitesinden öğrenebilirsiniz, ister de iPhone veya Android telefonunuzda da yükleyebilirsiniz. Mobil uygulaması da mevcut. Kesinlikle öneririm. Dil öğrenmenize çok katkı sağlayacak bir web sitesi. Similar Sites adlı siteye geldik. Arkadaşlar bu site de çok güzel bir site. Buraya bir site yazıyorsunuz. Örnek vereyim. Ne yazalım buraya? Milliyet yazalım. Milliyet.com.tr yazıyoruz arkadaşlar. Ve bu siteye benzer siteleri sizlere bulup gösteriyor. Açıkçası müthiş bir özellik. Mesela Milliyet dedik. Milliyet'e benzer ne tür siteler var? Hürriyet var, Sabah var, Habertürk var, Haber 7 var. Başka ne yazabiliriz? YouTube yazalım. YouTube'a benzer ne siteler var? Netflix var, IMDb var, Hulu.com var, Facebook var, Vimeo var. Çok kullanışlı, mantıklı bir web site. WeTransfer web sitesini duydunuz mu bilmiyorum ama oldukça popüler bir web sitesi. İnternetle biraz haşır neşir olanların bildiği bir web sitesi açıkçası. Kayıt olmadan yüksek gigabaytlı dosyalarınızı paylaşmak için bir nimet gerçekten. 2 GB'a kadar ücretsiz bir şekilde arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Herhangi bir kayıt da yapmanıza gerek yok. Gönderdiğiniz dosyada 7 gün içinde zaten otomatikmen siliniyor. Bu web sitesi de bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar gelelim Canva sitesine. Canva'da sosyal medyada, internette çeşitli tasarımlar yapmanızı sağlayan bir web sitesi.
Kolay ve basit bir şekilde çok güzel tasarımlar yapabilirsiniz. Her türlü araç gereç de mevcut. Kesinlikle tavsiye ederim. Girin bakın, biraz kurcalayın. Kesinlikle işinize yarayacak. Bir sonraki işinize yarayabilecek web sitesi ise Trello arkadaşlar. Bu web sitesine kayıt oluyorsunuz ve projeler yapıyorsunuz. Projeler dediğim işte bugün ne yapacağım, bu projelerim var. Bunları sıraya koyuyorsunuz. Çeşitli şablonlar var. Gününüzü planlayabiliyorsunuz. Trello'nun web sitesi var, mobil uygulaması var, PC uygulaması var. Hepsi de online bir şekilde beraber çalışıyor. İşinizi bilgisayarda hallettiniz, telefonunuza geliyor. Kesinlikle kayıt olun, işinize yarar. Özellikle okul döneminde ödevler olur veya çalışıyorsunuzdur, işiniz olur, çok unutuyorsunuzdur. Trello kesinlikle bir nimet, kaçırmayın. İşinize de yarar. Evet arkadaşlar, geldik mega.nz sitesine. Mega bir bulut depolama web sitesi arkadaşlar. Burada kayıt olurken Mega sizlere yaklaşık olarak 50 GB ücretsiz depolama imkanı sağlıyor. Biliyorsunuz Google Drive'dır, Yandex Disk'tir, çeşitli şeyler veriyor, kotalar veriyor. 10 GB, 15 GB ama açıkçası yetmiyor, az kalıyor. Mega ile 50 GB bence müthiş bulut depolama olarak. Fotoğraflarınız, videolarınız, epey fazla şeyi burada depolayabilirsiniz. Mobil uygulaması da var. Mobil uygulamasını indirip otomatik yüklemeyi seçip çektiğiniz videoları, fotoğrafları otomatik olarak bu bulut depolamaya da yükleyebilirsiniz. Ücretsiz arkadaşlar. Dediğim gibi 50 GB'ı ücretsiz ki 50 GB da bence çok iyi ve oldukça güvenli. Kesinlikle bir tereddütünüz olmasın. Mega çok güzel korunuyor. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki web sitesine geçelim. Mbilişim.com'un arkadaşlar bir web sitesi burası. Burada çeşitli dersler var, egzersizler var ama ben onlara çok girmeyeceğim. Siz girip kurcalayabilirsiniz. Benim asıl burada anlatmak istediğim klavye tuş eğitimi arkadaşlar. Mesela biliyorsunuz bizim Türk milleti olarak klavyede çok yavaş yazıyoruz. Burada dersleri alabilirsiniz. 10 parmağınızı kullanarak da hızlı bir şekilde klavyede yazı yazabilirsiniz. Dersler şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mesela ders 1 girelim. Burada işte görevler veriyor. Mesela elinizi oturtturuyorsunuz arkadaşlar. J'ye basalım. Boşluk, F, boşluk, J. Burada kolay bir şekilde 10 parmak klavyede yazı yazmayı öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar geldik listemizin sonuncu web sitesine. Bu web sitesi de Pixabay. Burada binlerce, hatta abartmıyorum milyonlarca farklı resim var, fotoğraf var, illüstrasyon var, vektör var, video var. Bunları telifsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Mesela fotoğraflar kategorisindeyiz. İllüstrasyonlara bakabilirsiniz. Bakın şurada ayrı bir kategorisi var sitenin. Vektörler kategorisinde var. Yüz binlerce farklı vektör.
Özellikle video kısmında YouTube'a veya farklı platformlara içerik üretiyorsanız buradaki telifsiz videoların tümünü kullanabilirsiniz. 4K çekilmiş videolar da var. Bu web sitesi de böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Bugün sizler ile birlikte işinize yarayabilecek 20 web sitesini inceledik. Arkadaşlar, videoya güzel bir like gelirse videonun devamını çekeriz. Elimizde daha birçok işinize yarayabilecek web sitesi var. Dediğim gibi güzel bir like gelirse videonun devamını çekeriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.